Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Gitmeden birkaç kelime alalım. Neler yapıyorsunuz?
Tabii ki. Yani işte iş bitiyor. İş biterken öyle biraz tatil programı falan filan, çok fazla bir şey yapmıyorum.
Bu yaz tatili planlandı mı?
E, bir ufak, en azından bir iki üç haftam belli, belirledim.
Nerede göreceğiz?
Galiba şimdi söylemeyeyim de uzak doğuya gideceğim. <laughs> Ya tam olarak.
Magazinden uzak.
Ya yok canım, öyle bir şeyim yok ya. İyi ki varsınız tabii ki de, bu başka bir şey canım. Niye magazinden uzak olsun? Öyle de bir hayatım yok birinden kaçtığım.
Kolyeniz de çok güzelmiş. Ne yaptın?
Love yazıyor. <laughs>
Burcu Hanım sürekli Murat Kazancıoğlu'yla biliyorsunuz yazıyorlar.
Ay evet, çekmiş.
A- Arkadaşım, arkadaş. Şimdi eli falan böyle görüntülerde beliniz, eli, eli, Murat Bey'in eli belinizde falan böyle.
Arkadaşım o gün de söyledi. Nerede? Benim de değil ya. Sen arkadaşını, bir kız arkadaşını önden...
İşte ben ondan soruyorum.
O kibarlıktır arkadaşlar. Centilmen olmak başka bir şey. Murat da çok centilmen bir arkadaşımdır.
Yani son böyle bir şey yok. Tamam arkadaşlık yani.
Yok yok.
Değil mi? Bir de son zamanlarda biriyle daha isminiz yazılmıştı.
Arkadaşız.
İlhan Bey'le çok yazılıyor.
Evet.
Ya, yani bakın az, az bir hafta önce şu köşede de röportaj yaptık.
Geçtiğimiz hafta da çok güzel bir... Evet.
Vallahi hayatımda biri yok. Olduğu zaman söylerim. Niye söylemeyeyim ya? Saklı gizli yaşanacak bir şey yok. Yazdığınız isimler de hepsi benim için çok değerli ve çok sevdiğim insanlar. Öyle de bir şey yok.
Aşka zamanınız mı yok?
Geç, geç, geç,
Başka zamanım mı yok?
İşten.
Yok. Yok öyle bir şey değil bu başka. Ya şimdi bunu ne bileyim.
geçen hafta da çok güzel dizide bir öpüşme sahnemiz vardı İlhan Bey'le. Tutku olmadan sahne çekilmez diyebiliriz biz.
Ne?
Tutku olmadan.
Tutku olmadan arada bir.
Hiç öyle şeyler söylemedim. Buralardan bir şey yakalayamazsın. <laughs>
Kriterleriniz var mı peki hanımefendi?
Amcam hoş geldin. <laughs> Neden böyle?
Ben buradaydım zaten, yeni gelmedim.
<laughs> Ya yok. Çok teşekkür ederim. Yağmur başladı, siz de ıslanmayın. Ben de gideyim. Toplantıdan çıktım. Toplantıya gideceğim çünkü.
O zaman yeni bir proje var anlaşılan.
Ya projeler var tabii ki de.
Reklam.
Bir şeyler var bakalım konuştuğumuz. Sırf proje olarak da bakmamak. Bak gerçekten yağmur yağdı. Siz de ıslanmayın.
Aşka ihtiyacınız yok mu?
Aşka ihtiyacımız olmaz. Hayattaki her şey aşkla olmuyor mu? Yani senin yaptığın işte, bütün arkadaşlıkların, bence her şeyde aşk var. Ama diğer türlü söylediğiniz kadar o, o da tabii ki de ihtiyaç değil ki, aşk vardır, yoktur.
Diğer türlü soru evet. Yoktur.
Vardır.
Var mı?
<laughs> Aşk vardır. Aşk güzel bir şeydir. Aşk yaşadığın zaman veya aşık olduğun zaman bunu herkes bilmesine gerek yok. Bazen kendi başına da
Hayır şimdi siz göz önün evet
Bu arada
yaşayabilirsin.
siz göz önünde olduğunuz biri biri olduğu için hani hayatınız merak edildiği için bize o yüzden
demek o zaman
Vallahi çok göz önünde değilim.
soruyorsa.
İki haftada bir veya on günde bir sadece buraya gelip bir yemek ve bir toplantı yapıyorum. Veya bir arkadaşımla görüşüyorum. Onun haricinde ben hep karşıdayım yani. Siz orada <laughs> değilsiniz sadece. Vallahi ıslanacağız. Siz de ıslanmayın. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz.